Pandeminin başladığında 6 dairelik bir evi Almanya'da 3 ki Ruhr bölgesi boyunca 300 bin euroya alabiliyordunuz. %1 faiz vardı. %1 de ana paradan ödediğiniz zaman 50 bin 60 bin euro para cebinizden çıkardığınız zaman ayda 1200-1300 euro geliriniz vardı cebinizde kalabilecek. Akıllı bir adam için iyi bir yatırımdı, değil mi? 3-4 tane binası olduğu zaman 3000-3500 euro gelir. Şimdi öyle daireler çıktı ki, öyle evler çıktı ki 600-700 bin euro, ki bunu Köln, Düsseldorf'ta alamazsınız, artık milyon eurolara geldi bu rakamlar. Hamburg'ları falan hiç saymıyorum. O da yetmemiş gibi faizler inanılmaz yükseldi. Yani emlak piyasası neredeyse çöktü gibi bir şey. Hatta bunların şöyle bir sıkıntıları var bir tahmin ettiğim gibi. Mesela 10 yıllık sözleşmeler imzalamış insanlar. Adam şöyle güzel bir tane işte triplex'ini, dublex'ini almış bahçeli. O şeyi de var, söyler misiniz? Garajı da var. Çocuğuyla oynuyor. 500 bin euroyu vermiş. %1 faizle %2 ödemiş olsa ayda diyor işte yıllık diyor ne diyor 10 bin euro diyorum. 900 euro. Yan gideri de 500 euro. 1200 euroya oturuyorum bu evde. Şimdi 10 yıl sonra %5, %6 faizlerle karşılaştığı zaman yan giderleri de koyduğumuz zaman her ne kadar Tolga Bey iyimser de çizse Nebenkostenlar dediğimiz yan giderlerde yükseldiğini düşünürseniz bir anda 3000-3500 euro olacak ve büyük iflasların geleceği öngörülüyor. Yani bu bağlamda düşündüğünüz zaman kişi ödeyemez hale gelecek. Ciddi bir çöküşler ve belki de toplumsal travmalar yaşanacağı söylüyor. Siz böyle bir gördüğünüz zaman ne oluyor? Yani bir değerlendirir misiniz? Gerçekten buraya doğru mu sürükleniyor?
Şimdi <clears throat> öncelikle davetiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz siz kabul.
Gayrimenkul sektöründe son 6 yılda tabii Almanya'da altın çağ yaşandı. Bildiğiniz gibi <laughs> altın çağını anlattınız.
Ben altın çağı anlattım değil mi? Tam rakamı.
Tabii bu altın çağda durdurken olmadı.
Yani.
Bu altın çağ faizin çok düşük olduğundan dolayı, yani 0,8'lerden 1,2'lere kadar faizin düşük oluşundan çok büyük bir talep vardı. <clears throat> Bu tabii ki talebin arkasından da gayrimenkul fiyatlarından talep yüksek olduğu gibi gayrimenkul talebi de çok yüksekti. Ben o zaman da her zaman gayrimenkule yatırım yapan arkadaşlara hep şunu tavsiye ettim. Ya lütfen abartmayın, bunun da bir sonu gelecek. Bu fiyatlara, bu yüksek fiyatlara aldığınız zaman bugün imzalayacağınız 10 yıllık kredi sözleşmesi sizin ancak üçte birini karşılar. Bu da yaklaşık gayrimenkul fiyatının yükselişi, yani faizin ucuz olduğundan gayrimenkulün pahalanması %30 karşılaştırdığınız zaman hani 10 yılda ancak o yüksek fiyatı verdiğinizi ancak ödeyebilirsiniz.